Merhabalar arkadaşlar, TUNAFEN Eğitim Kurumları'nın yapmış olduğu uzaktan eğitim ders videolarına hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni Fevzi Ermiş. Bugünkü coğrafya konumuz ekonomik faaliyet ve türleri olacak. Ekonomik faaliyetlerin ne olduğunu açıklayarak isterseniz başlayalım. İnsanların hayatlarını sürdürmek ve ihtiyaçlarını gidermek maksadıyla yapmış oldukları tüm ekonomik işlere arkadaşlar biz ekonomik faaliyet diyoruz. Ekonomik faaliyetleri şöyle kafanızda canlandırabilirsiniz. Geçmiş dönemlerden, yani insanların avcılık ve toplayıcılık yaptığı dönemden günümüzde işte Mars'ta acaba altın var mı? Acaba Jüpiter'den bor bulsak, Türkiye'den kurtulsak gibi insanların özellikle farklı ülkelerin farklı maksatlarla uzaya kadar götürdükleri her türlü arkadaşlar ekonomik ihtiyaçlar da diyebiliriz. İnsanların yaşamlarını sürdürmeleri maksadıyla yaptıkları her türlü işe, icraate diyebiliriz. Tabii ekonomik faaliyetlerin şöyle bir durumu var. Geçmişten günümüze büyük değişiklikler göstermiştir. Aslında bu değişim günümüzde şekillendirmiş olduğunu söyleyebiliriz. Milattan önceki dönemlerde arkadaşlar ekonomik faaliyetler açısından önemli. Onlara da şöyle bir bakmak gerekirse, milattan önceki dönemlerimiz paleolitik yani kabataş, mezolitik yani cilalı taş, mezolitik ve yontma taş, neolitik cilalı taş, kalkolitik maden çağı olarak biliyorum arkadaşlar. Peki bu dönemde insanların nasıl bir ekonomik faaliyeti varmış onlara bakalım. Paleolitik dönemde avcılık ve toplayıcılıkla insanlar yaşamışlardır. Mağaralarda ve ağaç kovuklarında, yani en ilkel dönemdir. Dolayısıyla bunlarla yapılmıştır. Ekonomik faaliyetler bunlarla sınırlıdır. Mezolitik döneme geldiğimizde bazı hayvanların evcilleştirildiğini, bu dönemin sonunda da tarımsal faaliyetlerin ufak ufak başladığını biliyorum arkadaşlar. Mezolitik dönem. Peki Neolitik dönemde ne olmuştur? Ne olmamıştır ki arkadaşlar? Neolitik dönem önemli bir dönemdir. Tarımsal faaliyetlerin başlaması, tarımın yapılmasıyla birlikte de yerleşik hayata geçildiği bir süreçtir arkadaşlar. Hiçbir zaman unutmayın, bir koddur, bir şifredir. ÖSYM'de sorar, sorularda gelir. Eğer insanlar tarım yapmışsa bir yerde, orada yerleşik hayata geçmişlerdir arkadaşlar. Bu sonuca ulaşırız. Niye? Çünkü insanlar tarlayı alıp başka yere götürecek değiller. Dolayısıyla ektikleri yerde kalır, ikamet ederler. Bu da bizim tarım yapılan yerde yerleşik hayata geçildiğinin göstergesidir. Neolitik dönemde arkadaşlar tarımla önemli bir faaliyet olarak ön plana çıkıyor ve ilk yerleşmelerin de bu dönemde ortaya çıktığını söylememiz mümkün. Peki bu şekilde insanlar bir anlamda rahata eriştiklerinde, ekonomik olarak daha güçlü bir hale geldiklerinde neler olur? Ticaret ortaya çıkar arkadaşlarım. Ne olur? İnsanlar arasında bir al-ver takas usulü, sonrasında da paranın icadıyla al-ver işleri ortaya çıkar arkadaşlar. Ticaretin ortaya çıkmasıyla da biraz daha kentler büyüyecek, iş imkanları biraz daha artacaktır. Böyle iş kolları daha böyle niteliklenecektir diye de söyleyebiliriz. Peki kalkolitik dönem dediğimiz maden çağında neler oluyor? Madencilik işleri yapılıyor ki bu da esasında ekonomik faaliyetlerinin canlanması sonucunu getirmiştir.
Sonraki süreçler nasıl olmuştur? Kent devletleri ortaya çıkıyor. Biz biliyoruz ki tarihte de kent devletleri arkadaşlar önemli alanlara hakimiyet kurup işte surlarla çevrili belli derebeyliklerin olduğu dönemlerdir. Bu dönemde belli ekonomik faaliyetler özellikle kent ve çevresinde yapılmıştır. Bunu da böylece biliyorum. Aslında önemli bir kırılma yaşadığımız iş, icraat nedir arkadaşlar? Sanayi devrimidir. Unutmayalım. Sanayi devrimiyle birlikte ne oldu? Ham madde üretimi arttı. Dünyaya ulaşım arttı. Dolayısıyla ham maddenin işlenebilirliği fabrikaların gelmesiyle artarak önemli ekonomik bir güç, ekonomik bir yapı, farklı bir ekonomik yapı daha doğrusu ortaya çıkmıştır ki günümüzü de şekillendirmiştir diyebiliriz. Faaliyetlerin çeşitlenmesi önemlidir bu anlamda. Bu arada ilk ipucumuz sanayi devrimi olsun. Unutmayalım. Ekonomik faaliyetlerin şekillenmesinde önemli bir unsurmuş, olaymış diyelim. Peki günümüze geldiğimizde arkadaşlar nedir ekonomik faaliyetlerin durumu? Çok boyutludur arkadaşlar, küreseldir ve sınıflandırma gereğini duymuşuz biz bu dönemde. Neden? Çünkü o kadar fazla meslek var ki bazı insanlar mesleğini söylediğinde ne iş yaparsın, yani ne yaparsın falan şeklinde o Türk usulü bir soru sormayı gerektiriyor. Çünkü anlamıyorsun yani o derece fazla bir ekonomik çeşitlilik var diyebiliriz. Peki ekonomik faaliyetleri sınıflandırma mecburiyetine gittik dedik. Bunları sınıflandırdığımızda neler ortaya çıkıyor? Kısaca şu başlıklardan geçelim. Birincil ekonomik faaliyetler, ikincil ekonomik faaliyetler, üçüncü, dördüncü ve beşinci olarak bir sınıflandırmaya gitmişiz. Peki bunların detayına bir bakalım. Birincil ekonomik faaliyetler deyince arkadaşlar ne görüyoruz? Ham maddenin üretildiği arkadaşlarım, ham maddenin üretildiği faaliyete biz ekonomik faaliyet diyeceğiz. Doğal kaynakların kullanıldığı, doğal kaynakların veya ortaya çıkarıldığı da diyebiliriz bu faaliyet için. Bir anlamda nedir? Amele işidir de diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu faaliyetin türleri nedir arkadaşlar? Çünkü temel üretimin gerçekleştirdiği ham maddenin temel olarak ortaya konulduğu bir faaliyet türüdür. Birincil faaliyetler, bunları lütfen unutmayalım. Peki ne tür ülkelerde üretilir arkadaşlar? Gelişmemiş ülkelerde üretilir. Gelişmemiş ülkelerde birincil faaliyetler ekonomi içerisinde önemlidir diyeceğiz arkadaşlar. Ekonomik faaliyetler içerisinde gelişmemiş ülkelerin ekonomik yapıları içerisinde birincil faaliyetler önemli yer tutar. Bu genelde soru olarak gelir. Bir anlamda nedir? Garip gureba, fakir fukara işidir arkadaşlar. Bunu da aklınıza böyle kalsın. Birincil faaliyetler garip gureba tayfasının yaptığı işlerdir. Bangladeş, Nijerya, işte Somali, bunlar önemli. ÖSYM'nin kitaplarında geliyor, soru değeri taşıyor bu ülkeler. Buralarda fazladır. Bunları bir kısaca görelim arkadaşlar. Nerelerdedir? Neresidir mesela arkadaşlarım? Somali diyorum arkadaşlar. Mesela Somali burada. İşte Bangladeş, garip kuraba, fakir fukara Bangladeş arkadaşlar. Burası önemlidir. İşte Nijerya dedik arkadaşlar. 55 ile gösterilen şurası umarım görülüyordur. Bu bölge genelde bunlar sorulan Soru değeri taşıyan ülkelerdir arkadaşlar. Gelişmemiş ülkeler olarak ön plana çıkar. İşte burada Yemen'i, Umman'ı görüyorum. Burada da yine Bangladeş, Somali, Nijerya gibi ülkelerde birincil ekonomik faaliyetler ekonomi içerisinde fazlaca yer tutarmış. Bunları unutmayalım. Peki geçelim ikincil ekonomik faaliyetlerimize. İkincil ekonomik faaliyetlerde ne yapıyoruz? Birincilerde ürettiğimiz, yani üretilen ham maddenin işlenildiği faaliyet türüdür arkadaşlar. Ham maddenin işlenildiği. Dolayısıyla ham madde nerede işlenir? Fabrikada, atölyede ve sanayide işlenir. İşte dokuma sanayi, tekstil sanayi ya da fırıncılık gibi, mobilya gibi işler arkadaşlar. Ham maddenin belli bir kullanılabilir bir ekonomik ürün bir yapıya büründüğü faaliyettir de diyebiliriz. Bunu unutmayalım. Peki bunlar nerelerde fazladır? Aslında bunlar gelişmekte olan ülkelerdedir diyebiliriz. Türkiye gibi arkadaşlar. Gelişmekte olan ülkeler diyebiliriz. Türkiye gibi, İran gibi, Brezilya gibi, Meksika gibi ülkelere arkadaşlar bunları verebiliriz. Gelişmekte olan ülkelerdedir fazlaca diyebiliriz bu faaliyet için. Peki üçüncül faaliyetlere geçelim. Üçüncül faaliyetlerimiz nedir arkadaşlar? Burada bir üretim işleme yoktur. Kocaman yazdık, yoktur. Bir üretim veya bir o ham maddenin işlenilmesi gibi bir şey söz konusu değildir. Peki burada ne vardır? İnsanlara yönelik işler vardır arkadaşlar. İnsanlara yönelik işler. Peki şöyle bir yazalım. Nelerdir bunlar? Ne olabilir arkadaşlar? Benim yaptığım iş eğitim olabilir mi? Turizm olabilir mi? Bunlar arkadaşlarım ticaret, sigorta ya da işte bankacılık gibi faaliyetler nedir? Arkadaşlar bunlar tamamıyla üçüncül faaliyetler olarak geçer. Peki hangi ülkelerde fazladır? Gelişmiş ülkelerde fazladır arkadaşlar. Gelişmiş. Şöyle kocaman yazmaya çalışalım. Gelişmiş ülke arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde fazlaca yapılır diyebiliriz bu faaliyete. Peki dördüncü faaliyetlere geçelim. Dördüncü faaliyetler nedir? Dördüncü faaliyetler üçüncülü de üzerinde aslında insana yönelikten ziyade artık teknolojinin gelmiş olduğu noktada arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bugün işte sosyal medyada birçok şeyi kullanabiliyoruz. Esasında benim size bu dersi anlatmam nedir? Bir sanal ortamdan ulaşma imkanı veriyor. İşte bu tür faaliyetler, yani reklama girmez sanırım. Bir Facebook'un arkadaşlar, bir YouTube'un bir fabrikası var mı? Bir üretim yapıyor mu? Bir ham madde üretimi, bir işleme söz konusu mu? Hayır. Ne yapıyor arkadaşlar? Yazılım üzerinden. İnsanlar bir ofis açmışlar. Oradan yazılım üzerinden gelinen teknoloji ve ulaşılan imkanlar dahilinde insanlara bir anlamda tüketim hizmeti, bir anlamda farklı bir ekonomik faaliyet türü yapıyorlar. İşte bu tür işler neymiş? Dördüncü faaliyetlere girer. Yazılım, reklam, tasarım gibi arkadaşlar, grafik gibi işler dördüncü faaliyetlere girer. Bu da tabii ki nerede fazla olacaktır? Gelişmiş ülkelerde de arkadaşlarım fazlaca yapılıyor olacaktır. Gelişmiş ülkeler. Gelişmiş ülkelere ne sayabiliriz? İşte Amerika'yı, Japonya'yı, Almanya'yı arkadaşlarım, İngiltere'yi sayabiliriz. Bu ülkelerde fazladır diyeceğiz. Peki şurada en son vereceğimiz faaliyet ne? Beşinci ekonomik faaliyet. Beşinci ekonomik faaliyetin yapılış şekli şudur arkadaşlar. İnsanlar özellikle bu faaliyetleri yönlendirecek, belli bir güce ulaşacak, belli bir gelişmeyle birlikte belli bir nedir? Peki 5. ekonomik faaliyete geldiğimizde ne görüyoruz arkadaşlarım? 5. ekonomik faaliyetler diğer faaliyetlerin yapılışını etkileyen, esasında geleceği görüp gidişatı yorumlayan, ekonomiyi bir anlamda şekillendiren kadronun yaptığı işlerdir diyebiliriz. Peki bu kadro hangi kadrodur? Yönetici kadrosudur arkadaşlarım. Yönetici ve nedir esasında? CEO'ların yapmış olduğu işlerdir. Şimdi şöyle düşünün, biz hepimizin elinde telefon var. Cebimize, çantamıza neyse taşıyoruz. Eğer ki gelecek teknolojiyle insanların gözüne yerleştirilecek bir lensin, sağlıklı olur umarım. Böyle bir lensle insanların telefonla yapmış oldukları her türlü işi o lensle yapacaklarını gördüklerinde artık insanlar gidip de fabrikada telefon üretmeye devam ederler mi? Veya o alana artık CEO'lar yatırım yaparlar mı? Yapmazlar arkadaşlar. Ne yapacaklar? Bütün telefon markası olarak bildiğimiz şirketler belki lens üretmeye başlayacaklar artık. Lens teknolojisi veya lenslerin gelişimiyle birlikte o alan gelişecek. O alanla ilgili teknolojiler gelişecek. O alanla ilgili sağlıkla ilgili, işte gözle ilgili belki alanlar değişecek ve ne olacak? Farklı bir ekonomik faaliyet, farklı bir ekonomik yapı ortaya çıkacak. Demek ki 5. ekonomik faaliyetler önemli bir etkenmiş. Peki 5. ekonomik faaliyetler hangi ülkelerde ziyadesiyle bulunacak? Çok gelişmiş ülkeler diyebiliriz. Yönetici grubun olduğu dünyayı bir anlamda şekillendiren Amerika gibi, Japonya gibi, İngiltere gibi büyük şirketlerdeki büyük ekonomik faaliyetlere yön verecek gücü bulunduran şirketlerde arkadaşlar fazlaca olacaktır diyebiliriz. Soruyla dersimize devam edelim arkadaşlarım. Burada iki tane pasta grafiği veriliyor. Genelde de ÖSYM'nin sorduğu bir soru tipidir bu. Birinci grafikte verilen tarım, sanayi, hizmet gibi arkadaşlarım ülkeler içerisindeki ekonomik faaliyetleri içerisindeki tarım, sanayi, hizmet faaliyetlerinin ne kadar yer kapladığıyla ilgili sorular gelir. Ben böyle kapataslak bir çizmeye çalıştım.
Şimdi buradan ne görüyorum? Birinci ülkede arkadaşlarım hizmet sektörünün fazla yer kapladığını, sanayinin belli oranda olduğunu, tarımın az olduğunu görüyorum. Peki ikinci ülkede ne görüyorum? Tarım büyük alan kaplıyor ekonomi içerisinde. Hizmet ona göre çok çok az ve sanayi de belli oranda var. Dolayısıyla birinci ülkeyle ilgili hemen ne yorumu yapıyorum? Hizmetin fazla olmasıyla ben birinci ülke için gelişmiş ülkedir yorumunu yapabilirim. İkinci ülkede tarımı gördüğüm için arkadaşlar ne dedik? Garip gureba ülkeleridir tarımla uğraşan ülkeler. Dolayısıyla ikinci ülkeye de gelişmemiş ülke yorumunu yapacağım. Peki sorumuz ne diyor? Bir soru devam edelim. Ekonomik özellikleri verilen ülkeler için hangisi söylenemez diyor. Birinci ülke gelişmiştir diyor. Doğrudur arkadaşlar A seçeneği. B seçeneğinde ikinci ülke gelişmemiştir diyor. Doğrudur arkadaşlarım. Gelişmemiş olduğunu söyledik. C seçeneğinde birinci ülkede nitelikli insan sayısının fazla olduğunu söylüyor. Doğrudur arkadaşlar. Gelişmiş ülkeler gibi birinci ülkedeki yani hizmet sektörünün fazla yer kapladığı, ekonomide fazla alan kapladığı ülkeler nedir arkadaşlar? Bizim gelişmiş ülkelerimizdir ve nitelikli iş gücü fazladır bu yerlerde. Peki D seçeneğinde ne diyor? İkinci ülke nüfus artış oranının fazla olduğu ülkelerdir diyor. Burada da arkadaşlar ikinci ülke için ben ne dedim? Gelişmemiş ülke. Gelişmemiş ülkelerin durumu neydi? Nüfus artış oranları yüksekti. Genelde bu da sorulur. Önemlidir ve doğrudur arkadaşlar. Gelişmemiş ülkeler için nüfus artış oranının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Peki E seçeneğinde ne var? Birinci ülke iklimin beşeri faaliyetlerdeki etkisi fazladır diyor arkadaşlar. Bu çok fazla söylenecek bir şey değildir. Yanlıştır. İklimin beşeri faaliyetlerde etkili olduğu ülkeler ikinci ülke gibi gelişmemiş ülkelerdir diyebiliriz arkadaşlar. Peki bir diğer sorumuzla devam edelim. Şöyle koyayım. İkinci ülkemiz nedir arkadaşlar? Ekonomisinde birincil faaliyetlerin geniş yer tuttuğu ülkeler için hangisi söylenemez diyor. Ülke eğer birincil faaliyet ülke ekonomisi içerisinde fazla yer tutuyorsa bu nasıl bir ülkedir? Gelişmemiş ülkelerdir arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Peki gelişmemiş ülkelerin özelliği için söylenemez diyecek. A seçeneği doğaya bağlılık fazladır diyor. Doğrudur. B seçeneği nüfus artış oranı yüksektir diyor. Doğrudur. C seçeneği kişi başı gelir düşüktür diyor. Gelişmemiş ülkelerin bir özelliğidir. Doğrudur. D seçeneği tarımsal verim düşüktür diyor. Gelişmemiş ülkelerin bir özelliğidir arkadaşlarım. Bu da doğrudur. Peki E seçeneği nitelikli iş gücü fazladır diyor. Hayır arkadaşlar, nitelikli iş gücü azdır. Gelişmemiş ülkelerde birincil faaliyetlerin ekonomi içerisinde fazla yer tuttuğu ülkelerde nitelikli iş gücü azdır. Veya şöyle de gelebilir. Öğretmen ve doktor sayısı azdır. Kişi işte 1000 kişiye düşen doktor öğretmen sayısı düşüktür gibi ifadelerde kullanılabilir. Nitelikli iş gücü neymiş? Bizim gelişmemiş ülkelerimizde azmış arkadaşlar. Dersimi burada noktalıyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.